Sincarlı Ezidilerin yaşadığı kampta yangın çıktı. Yüzlerce mülteci evsiz kaldı. Irak'ın Duhok kentindeki Sincarlı Ezidilerin yaşadığı Şarya mülteci kampında yangın çıktı. Alevler rüzgarın etkisiyle kısa sürede yayıldı. Yüzlerce çadır hızla alevlere teslim oldu. Alevler itfaiye ekiplerinin bir saatlik müdahalesi sonrası güçlükle kontrol altına alınabildi. Yangında yaklaşık 340 çadır kül olurken 1400 göçmen evsiz kaldı. Yaralanan 6 kişi Duhok'taki hastanelere kaldırıldı, sağlık durumlarının ise iyi olduğu bildirildi. Yangının bir çadırdaki mutfak tüpünün patlamasından kaynaklı olduğu tahmin ediliyor. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Bergirî şaristanî heke dibêjin sebaq e yanî berî xir kesekî bigehte her hadîsekê hema hengiya me wek beşê firokevanî ew me agedar ke ser rasparda walî bo parêzgerê Duhokê em hatîn hawkariya bergirî şaristanî bikin elhemdulillah agir hate kontrol kirin.
Valilik sivil savunma desteğiyle yangın başlar başlamaz müdahale etti. Çok şükür yangın kontrol altında. Havadan destek de sağlandı. Rüzgarın hızı saatte 25 kilometre olduğu için yangın hızlı büyüdü.
Ji kehrebê bû gehiştê tê. Şortê kehrebê bû ka
Elektrikten kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. İlk defa böyle bir yangın çıktı burada.
Xwedê bi giştî ma kapêjî ketê wiha yanî edet mezin xera nekiriye.
Temennim yetkililerin gelip halka yardım etmeleridir.
Me divê herîqê me çaxê çadirek şewitî xweşi me Yani qat'a kamil şewitî hîn nehatî zaniba hat haka hatba me het zêrîz neçewt herîq nehat.
Sağ olsunlar, çocuklarımıza kamptakiler hemen yardım ettiler. Kimin çocukları kendi evine yerleştirildiğini bile bilmiyoruz. Bize Sincar'a dönün diyorlar.
Di seyare çûne pî Xwedê nehat.
Neden dönelim? Emniyet olmadığı sürece neden Sincar'a dönelim?
Zarokên me Xwedê ciwamêra her hineka hinek hilgirtin ma hinek hilgirtin ama heta niha di dojên min nizal kuyîne hinek hilgirtîne birîne ba.
Öte yandan Türk Kızılay'ının evsiz kalan göçmenler için hazırlıklara başladığı bildirildi. Şarya kampı PKK zulmü nedeniyle Sincar'a dönmek istemeyen Ezidilerin yaşadığı en büyük kamplardan biri olma özelliği taşıyor.